İkizler Burcu. Sevgili ikizler, bu hafta senin için içsel karmaşa ile dış başarı arasında denge kurma haftası olacak. Güneşin Akrep Burcu'ndaki hareketi günlük rutinlerinde ve iş hayatında büyük bir dönüşümü tetikliyor. Artık yüzeysel işlerden, seni tatmin etmeyen ilişkilerden veya sırf alışkanlık diye yaptığın şeylerden sıyrılmak istiyorsun. Evren sana artık neye evet, neye hayır diyeceğini netleştir diyor. Özellikle 11-14 Kasım arasında bazı konularda perde arkasında kalan gerçekler ortaya çıkabilir. Bu hem seni şaşırtabilir hem de gözünü açabilir. Ama merak etme, bu farkındalık seni güçlendirecek. Hafta ortasında ayın Boğa burcundaki etkisiyle biraz yavaşlamak, sakinleşmek isteyebilirsin. Bu dönem zihnini temizlemek ve kendine küçük molalar vermek için ideal. Hafta sonuna doğru enerjin yeniden yükselecek. Merkür'ün güçlü açısı sayesinde iletişim becerilerin parlıyor. Söylediklerin dikkat çekiyor, fikirlerin önem kazanıyor. Artık konuşma zamanı ama bu kez daha bilinçli bir şekilde. Aşk. Aşkta sürprizler seni bekliyor ikizler. Venüs'ün hareketiyle birlikte duygusal konularda iç sesinle kalbin çelişebilir. İlişkisi olan ikizler için bu hafta netleşme zamanı. Partnerinle aranda ufak bir yanlış anlaşılma yaşanabilir ama dürüst konuşmalar güveni yeniden tazeleyecek. Özellikle 13-15 Kasım arasında duyguların yoğunlaşıyor. Kalbini açık tut. Bekar ikizler içinse bu hafta flört enerjisi çok yüksek. Yeni tanışmalar, sosyal medya üzerinden iletişimler veya arkadaş çevresinde doğacak bağlantılar seni şaşırtabilir. Ama bu kez oyun oynamak değil, derin bir bağ kurmak isteyeceksin. Kariyer. İş hayatında bu hafta stratejik düşünme ve planlı hareket etme zamanı. Merkür'ün desteğiyle iletişim, sunumlar, görüşmeler ve yazılı işler ön planda olacak. Patronlarla veya ekip arkadaşlarına daha sağlam ilişkiler kurabilirsin. Özellikle 12-14 Kasım arasında yeni bir iş teklifi, iş değişikliği veya ortaklık gündeme gelebilir. Finansal konularda da çekici gelişmeler var. Eğer bir zam, ödeme veya proje sonucu bekliyorsan bu hafta haber alabilirsin. Ancak harcamalar konusunda temkinli ol. Anlık kararlarla fazla para harcama. Sağlık. Zihinsel yorgunluk ve uykusuzluk bu hafta dikkat etmen gereken iki ana konu. Özellikle yoğun iletişim trafiği seni biraz tüketebilir. Ekran süreni azaltmak, doğada vakit geçirmek veya meditasyon yapmak sana çok iyi gelecek. Ayrıca sindirim sistemin hassas olabilir. Yediklerine dikkat et, aceleyle yemek yeme. Aklındaki kişi. Aklındaki kişi bu hafta seni çok düşünüyor. Hatta sosyal medya üzerinden gizlice seni takip ediyor olabilir. Ancak bu kez roller değişiyor. Senin soğukkanlı tavrın onun ilgisini daha çok çekecek. Eğer yeniden iletişim kurmak istiyorsa bu hafta küçük bir adım atabilir. Ama sen sabırlı ol. Hemen her şeyi açıklığa kavuşturma. Evren zamanı senin lehine işliyor.
Özetle sevgili ikizler, 10-16 Kasım haftası senin için farkındalık, iletişim ve dönüşüm haftası. Kendini yeniden tanımlıyor. Artık gerçekten ne istediğini fark ediyorsun. Evren seni susturmak değil, daha bilgece konuşturmak istiyor. Söyleyeceklerin kaderini belirleyecek, dikkatle seç.